Herkese merhabalar. Şu an karşımızda Philips L X dört yüz otuz dört A B modeli bin dokuz yüz elli üç Hollanda üretimi bir radyo mevcut. Radyo plastik kasa, ee, oldukça güzel görsele sahip bir radyo. Öncelikle kartvizit üzerindeki iletişim bilgisinden bize ulaşabilirsiniz. Siz de radyolarınıza F M taktırmak, kasa bakım yaptırmak, kırık cam tamiri, ön perde değişim yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız vardır. Şimdi radyomuza F M taktık ve oldukça güzel oldu. Şöyle gösterelim. Çalıştıralım.
Haset etmesi gerekinde başkasının malını.
Devam edelim. Hareketli şarkılara ihtiyacımız oluyor çoğu zaman. Özellikle hafta sonları bu saatlerde daha iyi hissetmemizi sağlıyor. E o zaman bir
Belki yarın.
Onlar binlerce yıldır bu tabiatın ev sahipleri. Geleceğimiz için nesli tehlike altındaki türlere ve yaşam alanlarına sahip çıkalım.
Şu şekilde
Gelin tabiatı ve tabiatın bize hediye ettiği tüm güzellikleri koruyalım ve bunu ilke edinelim.
kaldırılabilir bir anteni vardır. Oldukça şık ve güzel bir üründür.
En havalı radyo. Bir yalana dönüştü her şeyim. Bak hala düştüğüm yerdeyim.
Ve serbest bırakılmasını
otuz beşi geçiren elbette evde kalır. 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 Otuz beşi geçiren elbette evde kalır.
otuz beşi geçiren evde kalıyormuş efendim. Bilmiyorum artık ne kadar doğru. Musa doğru mu?
E, kulüp üyeleri falan. Hiç sevmedi seni.
Diyenler çıkarsa izin ver.
En önemlisi o skor. Yani Türkiye'de maalesef
Tanıyalım, Musa kimdir?
Bir daha senin aleyhinde konuşmaya kalk.
Kişiler de
Büyüsünden de, büyücünün büyüsünden de Allah'a sığınmak gerekiyor. Çünkü eğer öyle olmazsa kendi başımıza bu hastalıklara karşı karşı koyamayız.
Depresyonların, intihar vakaları kaçınılmaz olur. Allah muhafaza. Rabbim böylesi durumlardan korusun cümlemizi inşallah.
Sizde radyolarınıza kasa bakım yaptırmak, F M taktırmak, kırık cam tamiri, ön perde değişimi yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da.
Bazen insan nimetin içindeyken nimetin farkına varamaz.
Bize kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Radyomuzu kapatalım ve sizlere veda edelim.
Onu yeterince idrak
Herkese sağlıklı günler dilerim.